Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Minecraft'a gireceğiz. Minecraft diyelim hemen şuradan. Dünyamıza çıktı. Hemen umarım iyi bir yerde kalmışızdır. Şöyle binelim. Bakalım açacak mı bizi? Atmadı. Şaşırttı bizi. Tavuk şu an evcilleştiremeyiz. Çünkü tatlı lazım. Artık bugün madenlere ineceğiz. Faji ailesi. Bugün o korkunç madenlere bir adım daha atacağız. Amacımız oyunu bitirmek değil. Amacımız oyunu güzelce bir hatıra bırakmak. Söyleyeyim. Şuradan eğer yapamıyor muyum? Neyse. Burada şey var. Bizim evimize gitmemiz gerekiyor. Evimizden mi kaybolduk yoksa? Ya hatırlıyorum, bu taraftaydı evimiz. Bakın bar kapağı sanmıştık. O zaman buradan dümdüz ilerleyelim. Hatırlıyorum çünkü. Arkadaşlar hatırlıyorum evimizi ya. Bizim evimiz kaybolmamıştı. Evet. Evimizi bulduk. Sonunda evimizi bulduk. Tüccarın ne işi var burada? Neyse. Bu arada arkadaşlar yeni skin fotoğrafım nasıl olmuş? Göstereyim hemen şuradan. Birazcık bir kişiden çalmış gibi olduk. Özür dilerim o YouTuber'a. Şurada büyüsün bizim tohumlarımızı da iyice koyayım. Şöyle.
Arkadaşlar açlık seviyemiz bayağı oluyor, artık bir çiftlik yapmamız gerekiyor. Normal hayatı artık karışmamız gerekiyor. Bugün madenlere ineceğiz. Korkumuz var ama yenmemiz gerekiyor. Madenlere ineceğiz. Hızlıca şuradan da geçtik. Arkadaşlar bizim madenler çok şey yapacak. Şu karşıdaki taş yığınlarından doğru kazarım. Hızlıca kazarım. Oo, dönüşte şunlardan alırız. Şimdi tek sorunumuz burada suyun olması ve bizim madenleri almamız çok zorlayacak. Hı. Şuradan taş da önemli. Taş kazma yapıp daha çok gelişebiliriz. Ve kendimize bir köy inşa ederiz. O sularımızı daha fazla yapıp ve daha iyi geliştiririz. Topraktan ev olur mu arkadaşlar? Olmaz. Arkadaşlar kazmamız kırıldı, kırılacak. Şu an dilim yani her an kırılabilir. Dediğim gibi de kırıldı. Şuradan envanterimden hızlıca bir şey yaparım. Şurada meşalelerimiz de varmış. Bir tane koyarım. Burası bizim e, şimdilik e, nasıl diyeyim? Şimdilik bir madenimiz olacak ama bu madende illa bir şey bulamayacağız. E, değil ama iyi şeyler bulacak mıyız? Orası net değil arkadaşlar. Ama bizim evimize gitmemiz gerekiyor. O net. Koş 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 koş. Koş. Hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Zombiler gelecek. İşte bizim tek sorunumuz bu arkadaşlar. Bir de yer yerine hiç giremiyoruz. Koş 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 koş. Hızlıca kapattık mı? Şimdi güvendeyiz. Arkadaşlar hızlıca yatarım. Gece boyunca uyunuyor.
Şimdi şuradan dekorasyon olsun diye çiçekleri hemen koyayım. Şu, şuradan laleyi koyayım. Şöyle güzel güzel çiçeklerimiz olsun. Turuncu laleden var. Var var var. Şöyle turuncu laleyi şuraya koyayım. Bir tane de şuraya koyayım. Çok güzel. Hemen şunları da koyarım. Ondan sonra artık ciddileşelim arkadaşlar. Yoksa böyle olmayacak. Bunları koyduk. Hemen gelinciklerimizi de koyduk mu? Bitti artık. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar ilk işim madende gelişmemiz gerekiyor. Artık bir demire geçmemiz gerekiyor. Yani üstümüze baksanıza arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Daha bir şeyimiz yok. Madenciyiz de. Bu arada çiğ sığır etini yiyeyim. Nyam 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 nyam. Oh. Çok iyi arkadaşlar. Bunu bir de pişirmemiz gerekiyor. Pişirince daha çok şey veriyor. Allah! Düştük. Düştük. Su zombisi alacak bizi. Hemen şöyle karaya çıkarım. Arkadaşlar bir tane köprü yapmamız gerekiyor. Yani sürekli düşüp durmamamız gerekiyor. Ondan şöyle bir köprü yapıyorum. Şöyle tam yetti. Şimdi şunu da şöyle topraktan da birazcık köprümüzü şey yaparım. Tamam. Hemen Şöyle hızlıca şey yaptım. Şöyle. Aha. Arkadaşlar garip bir sistemle de olsa şey yaptık. Aha. Şu. Bizim gerçek bir maden lazım. Böyle hiçbir şey bulamayacağız arkadaşlar. Deniz seviyesindeyiz. Hızlıca bakınalım. Arkadaşlar bakınıyorum da hiçbir şey yok. Şöyle bakınalım diyorum. Minik temel şey alayım. Şöyle bir altmış dörtlük taş kazarsak üstümüzü geliştiririz. Aha da tek istediğimiz maden şu an kömür. Kömür bizi zengin etmeyecek, evet biliyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Yani kömür madeni de iyi olmasa da kötü de denemez. Arkadaşlar bir de şey çok iyi. Demir bulursak full set demir düşünün arkadaşlar bir de. Çok iyi olur. Şurada hızlıca alalım böyle hepsini. Arkadaşlar bu bile yetmeyebilir. Tam bir altmış dörtlük yaptık. Şöyle çıkarım şimdi. Çıkarım. Çıkarım. Tamam çıktık. Neyse artık çıkarım.
Arkadaşlar nasıl bir noobluktur bu? Nasıl bir noobluktur? Arkadaşlar şuradan gidelim. Bir tane alayım. Şöyle evimize gidelim. Şimdi evimizi geliştirelim biraz. Şöyle bir ilk ortalarını artık bir şey yaparım. Toprakları da artık başka yerde kullanırız arkadaşlar. Yani herhangi bir şeye karşı biz artık topraklardan biraz daha arınalım diyorum. Şimdi şöyle bir küçük bir köy kurarım. Hızlıca kırdık mı? Şu suları da yaparım. Tamam. Şöyle tamamlayalım. Mimarisini tamamlayalım. Şöyle bir üste geçsek. Tamam. Bu bir madenci olsun. Burası bir madenci evi olsun. Şunu alırım. Şu yanlardan bir tık kısaltmamız gerekiyor. Hemen balta gerekiyor bize. Şöyle on dört.
Arkadaşlar köylü yüzünden yanlış yere koydum. O çok sinirimi bozdu benim. Şöyle küçük bir villam var gibi. Şöyle bir küçük köylere villa tarzında bir şey yaptım. Şunu kırarım. Şöyle. Güzel. Burası yatakhane olur. Ama bizim şimdi hemen hatta acilen şey almamız gerekiyor. Şimdilik uyuyalım. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok mutlu olurum ve beğendiyseniz.